Hamza salmışlar. Bugün hep birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama Skyblock. Hemen arkadaşlar girsin. Hemen arkadaşlar girsin. Arkadaşlar bu arada bugün Free Fire videosu atmayacağız. Minecraft videosu atacağız. Çünkü arkadaşlar bizim tek videolarımız Free Fire'dı. Ona göre de başka oyun atmak istedim. Buna girdim. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar açılanda haber vereceğim. Arkadaşlar videom adı neydi? Skyblock'umuz açıldı arkadaşlar. Hemen birinci ağaç kırmaydan başlayacak. Tabii ki de. Minecraft'ta birinci kural ne? Ağaç kırma tabii ki de. İkinci kural ne? Envanter açın. <laughs> Ne olacak? Hemen arkadaşlar kıray. Bu 2 saate kırılır. Ben suçum değil. Arkadaşlar bu arada bu bölümde çok şey eləməyəcəm. Eğer arkadaşlar bu videoya 3 like gelse, eğer bu videoya 3 like gelse, arkadaşlar eğer bu video 3 like gelse bölüm 2 atacağım Skyblock. Hemen buraları düzenleyek. Hemen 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 ve bura yanlış atılamayacağım üstlerine. Bura bunu koydu. Burada bunu koyup bunu da kırıldı. Şu taş oldu arkadaşlar.
At üstü gelsin.
İşte arkadaşlar. Taş oldu arkadaşlar. Birinci işimiz buraya girip arkadaşlar buraya girip ondan da bunu düzeltip crafting table düzeltip bir tane de çubuk düzeltip ve crafting table'ı buraya koyup bunun üstüne de belirleyip ondan sonra kazma düzeltip ondan sonra da kazma, ben ne danışıyorum ha? İnşallah bir şey olmaz. Sen ne yaptın? Hayır, hayır. Arkadaşlar hemen bu sıkıntıyı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar sıkıntıyı düzelttim. Biraz sıkıntı oldu. Ve kazmaya başlıyorum.
Aman aman aman. Bırak hemen. Bırak hemen. Size biraz buralara bakar. Buralarda bir şey olabilir. Bırak bir şey. Aa, kitap varmış. Okuyor. O ne lan? Uy. Uy. Ne zor şeyler, ne zor şeyler var idi bırak. Kardeşim ben bu kitaptan tövbe tövbe. Kitaptan çıkabilmiyorum. İstemiyorum abi. Abi hiçbir şey istemiyorum abi. Abi işte abi. Abi <laughs> bu kitabı lavlara gönderebilirim. Bir tane şey düz eləsəm. Arkadaşlar bunları dəyər çünkü ən önemli ağac qalınmış, mən kör mü? Hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben biraz açılacağım bu tərəflərə çünkü tərəflərdə bir şey olabilir. Tabii ki de taşla eləyəcək. Çünkü taşımız sınırsızdır. Hiçbir şey yok. Bunu gecə vaxtı heç sevmirəm mən. Yakmış abi. Bu ne lan? Abi ne oluyor? Bu nasıl oluyor? Dropluyorum arkadaşlar, bu tarafa da gideceğim. Kaka. Onu koyan ben değildim. Biraz böyle böyle yerlere baksa. Biraz böyle yerlere. Kardeşim ben... Arkadaşlar hemen ben bir istek taş yıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben kazımı durdurabilmedim. İki istek, bir istek. Aa gördüm. Arkadaşlar size gördüm mü? Burada ya bir tane balaca bir yer var. Hemen buraya gedək. Getmək 2 saatimiz olacaq.
Elə diqqətlicə baxıram ki. Çatdıq brat. Deyəsən arkadaşlar kırık taşımız yetmeyecek. 30 bin, 30 bin lan. 30 bin ne? 30 bin ne? Çok az kaldı. O ne dolu? Lucky block var gala. Onun ağ kazma da var. Beleş kazma bura. Keşke bu kırık taşı şeyleseydim. Nazik blok. Nazik kılık. Deyirsən çox az qaldı demişkən çox az qaldı. Hemen bu... Ne? Lucky Block Bigger. Lucky sınırsızdır. Oh my god. Qır. Nə çıxdı? Nə çıxdı la? Bu ne? Mən də bir saniye. Kardeşim bu bok mu? He yardıma geldi. Bak olur. Elit kat. Bu ne lan? Size dedim. Arkadaşlar boş şeyleri atay. Boş şeyler bize lazım değil. Bunlar ne de bir tane kırdım ne varsa da. Bunu da koy. O neydi? Tavuk niye sıktı?
Kardeşim, siz benden ne istiyorsunuz? Yeri cidden. Wow. Ay bu ne lan? Belə at olar. Şey getdi, köylü getdi la. Bunu say üstüne. Abi. Abi seni böyle alalım. Ve kazmaya devam ediyorum. Kardeşim sakin ol. Sakin. Şansa bak. Sen gelsem orada bitireceğim seni. Bitirik yuvası. Kardeşim. Hayır. Senin doğulduğuna pişman edeceğim. Arkadaşlar neyse bu video uzun olacak arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hamza sağ olun. Bay bay.